Merhaba dostlar. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Safer ayındayız. Senenin ikinci ayı. Muharrem sonra Safer. Safer veya Safer. E, bu ayda kazalar, belalar çok olur derler. E, Birçok e, kadim kaynaklarda belaların birinci kat semaya kadar yaklaştığı aydır diye ifade edilir. Bu ayda korunmak için bir takım dualar var. Aynı zamanda da hacet duası anlamında kardeşler, kazalar, belalar yaklaştığı an Rabbimiz Teala'ya sığınmak bizim yapmamız gereken vazifemizdir. Özellikle güzel dualarla hem korunmak için hem de duaların ve dileklerin e, hayırlı bir şekilde gerçekleşmesi için okuyacağımız dualar var. Ben bu videomuzda size inşallah Safer ayında okuyanların bütün dualarının, hacetlerinin, isteklerinin gerçek olacağı bir duayı öğreteceğim. Bir de korunmak için hocam, kazalardan, belalardan, kötülüklerden Allah'a sığınmak için size bir sürprizim var. Onu da birazdan paylaşacağım. Öncelikle videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Osmanlı'da resmi evraklarda, mesela o eski zamanlarda Saferul Hayr diye yazılırmış. Sad harfi rumuzuyla böyle gösterilmiş değerli kardeşler. Tabi Safer ayı e, fethateynle bir illet, bir hastalık adıdır. Ee, insanın karnına aruz olup bedenini, işte benzini böyle kehribar gibi sarartır falan derler. İşte bu ayda oruç gibi, namaz gibi nafile ibadetlerin yanı sıra e, bu aya has ibadetlerle de meşgul olmak lazım. Şimdi tabii bizim en büyük silahımız nedir? Duadır değil mi kardeşler? Yorumlara birer tane amin yazalım evvela. Ee, şöyle bir toplu duaların bereketinden kısmetimizi, nasibimizi alalım. Efendimiz buyuruyor ki Cenab-ı Allah'ın fazlı kereminden isteyin. Allahü Teala çok istenilmesinden hoşlanır. Biz isteyeceğiz. Mübarek Allah dostlarından birisi diyor ya, Ya Rabbi cennetine talibiz, cemaline talibiz, rızana talibiz Ya Rabbi. Veren sen olunca küçük şey istenmiyor Allah'ım diye böyle dua edermiş, biliyor musunuz? Muhakkak ki ısrarla dua ederseniz duanız kabul olur değerli kardeşler. Özellikle şu duayı arkadaşlar okuyalım. Ondan sonra dileğimizi, duamızı, niyetimizi alalım. Herkes kendi dileğini söylesin sonrasında. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleykum ketebe rabbukum ala nefsihir rahmeh.
Selamun aleykum bima sabertum fe ni'me ukbeddar. Selamun aleykum udhulul cennete bima kuntum ta'melun. Ve selamun aleyhi yevme vulide ve yevme yemut ve yevme yub'ath hayya. Ve selamu aleyye yevme vulidtu ve yevme emutu ve yevme ub'athu hayya. Selamun aleyke seestağfiru leke rabbi innehu kâne bi khafiyya. Ve selamu ala men itteba'al huda. Ve selamun alel ibadihi ve selamun alel ibadihi istafa. Selamun aleykum la nebteğil cahilin. Selamun kavlen min Rabbir Rahim. Selamun ala Nuhin fil alemin. İnna kezalike neczil muhsinin. İnnehum ibadinel mu'minin. Selamun ala İbrahim kezalike neczil muhsinin. İnnehu min ibadinel mu'minin. Selamun ala Musa ve Harun. İnna kezalike neczil muhsinin. İnnehuma min ibadinel mu'minin. Selamun ala İlyasin. İnna kezalike neczil muhsinin. İnnehu min ibadinel mu'minin. Ve selamun alel murselin. Selamun aleykum tibtum fedhuluha halidin. Selamun hiye hatta matla'il fecr. Allahümme barik fi şehri safer vahtim lena bis saadeti ve zafer. Amin. Bak özellikle bu son bölüm çok önemli. Allahümme barik fi şehri safer. Ya Rabbi safer ayını bize mübarek eyle. Vahtim lena bis saadeti ve zafer. Ve onu başarıyla, mutlulukla tamamlamayı bize nasip eyle. Amin. Okuduğum bu duayı dinlediniz. Amin diyerek lütfen eşlik ediniz. Ve şu ayetlerdir bakın. Bunların hepsi Kur'an ayeti abi okuduklarım. Hep Kur'an ayetleri okudum size. Sondaki dua hariç. Siz de içinizden herkes niyetini alsın inşallah. Bir tane de hocam size sürprizim var demiştim. Bir güzel korunma duası. Bak hiç çıkarmayın üzerinizden. Ben kendim Devamlı boynumda taşırım bunu. Ön yüzünde ve arka yüzünde iki tane dua yazıyor. Esma-i Erbain dualarından. Kırmızı Yemen akik taşına yazdırdım. Bir tanesi zenginlik duası, bereket yollarımızın, rızık yollarımızın, rızık kapılarımızın, ondan sonra zenginlik kapılarının açılması için. Bir tanesi de korunma duası. Kazalardan, belalardan, nazarlardan, sihirden, büyüden, görünmeyen varlıkların musallatından, kötü huydan, kötü ahlaktan, kötü arkadaşlardan ve bunlardan gelecek zararlarına Allah'a sığınmak için dua. Etrafı dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş kolye, mutlaka birer tane alın boynunuza takın. Erkekler de bunu takabilir, kadınlar da bunu takabilir. Radyolarda, televizyonlarda hep söylüyorum, biliyorsunuz, anlatıyorum. Bugün de kardeşlerime ulaştıracağım. Ekrandaki WhatsApp numarasından yazın. Bu kolyeden alan bütün kardeşlerime hayatınız boyunca okuyacağınız kendiniz için, maddi sıkıntılar, manevi sıkıntılar için, iş bulmak için, evlenmek için, kısmet için, hacet için, borçtan kurtulmak için, içim daralıyor ne yapsam diyenler için, vesvese takıntı için, ağlayan çocuklar, kötü huyu olanlar, kötü alışkanlığı olanlar, aklına ne geliyorsa ya, hocam bana şununla ilgili bir dua lazım var. Hepsi burada yazıyor arkadaşlar. Mükemmel bir dua kitabı. Hem Arapçaları yazıyor hem Türkçe okunuşları yazıyor. Ayrı ayrı yazdırdık. Kitabı size kolyenin yanında arkadaşlar bedava gönderiyorum. WhatsApp'tan yazın. Bu kolyeden alan bütün kardeşlerime dua kitabını bedava gönderiyorum. Dua kitabının yanında kardeşlerime yine bu dua kitabının içerisinde kırk tane ismi azam duası yazar. O kırk tane dua bakın burada. Evinize, iş yerinize astığınızda mükemmel fayda görürsünüz. Bana çok dua edersiniz ha. Söyleyeyim, bana dua edersiniz. Maddi, manevi bütün rızık, bereket duaları hepsi burada yazıyor. Korunma duası, bir tane Hizbul Masum. Bu duayı arkadaşlar İmam Gazali Hazretleri mübarek kaleme almış. Onun terkibidir. Çok büyük korunma duasıdır. Ee, Hizbul Masum her evde bulunmalı. Hilye-i Şerif, Peygamberimizin hilyesini, yani dış görünüşünü anlatır. Hazreti Ali Efendimiz bunu ilk yazmış. Yani bir Hilye-i Şerif, bir Hizbul Masum, bir Esma-i Erbain duaları, bunlar bir evde bulunsa o eve nazar, sihir, büyü tesir etmez, kötülük ulaşmaz, hırsız girmez, yangın olmaz diyor ya. Hilye-i Şerif öyle bereket ki. Yani bunların bulunduğu evlerde daim böyle sıhhat, afiyet, güzellik olur. Değerli kardeşler, siz de bize dua edersiniz. Bu üç dua afişini bedava yolluyorum. Kitabı bedava yolluyorum arkadaşlar. Kolyemizden mutlaka alın. Bana dua edersiniz. O kadar söyleyeyim size. Tamam. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.